Yönetim Kurulu Başkanımız geçen hafta belediye başkanımızla beraber ziyaretime geldi. Beni SOBE'ye davet ettiler ve bu güzel programdan bahsettiler. Hakikaten beklentimin çok üzerinde. Öncelikle bu güzel inisiyatifinin başında olan belediye başkanlarımız olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Siz değerli ailelerimizi tebrik ediyorum. Çocuklarınızı özveriyle bu güzel programa getirdiniz ve çok şükür ki çocuklarımız bu güzel programdan mezun oldular. Bugün o mutluluğa hep beraber şahit olduk. Dünyada eşi benzeri bulunmayan bir mekan burası arkadaşlar. Dünyada çok yer gezdim, seyahat ettim, yurt dışında görev yapmış biri olarak da böyle bir ortamın dünyada hiçbir yerinde yok. Ben gönlü geniş tüm Konyalı hayırseverlere, belediye başkanlarımıza ve gerçekten bu projenin arkasında olan vizyon sahibi herkese teşekkür ediyorum. Bütün öğreticilerimize teşekkür ediyorum. Hakikaten gönülden geçtiği gibi, işlerinden geldiği gibi bütün gönüllerini vererek bu çocuklarımıza emek veriyorlar. Sizlere de teşekkür ediyorum kıymetli ailelerimiz. Hakikaten sizler bu projeye inandınız ve bu projeyi inşallah tüm Türkiye'de yaygınlaştırmasını önemsiyoruz. Ben gurur duydum bir kere daha. Bir Konyalı olarak ayrıca daha da gurur duydum. Çok tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun kıymetli evlatlarımız. İnşallah sayılarınız artar.